Osmaniye'mizin düşman işgalinden kurtuluşunun 94. yıl dönümü nedeniyle Osmaniye Gazeteciler Cemiyeti olarak düzenlemiş olduğumuz karikatür sergisine Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanımız ve kamu kurum ve kuruluşlarının müdürleri, sivil toplum kuruluşlarının yetkilileri, herkese hoş geldiniz diyoruz ve teşekkür ediyoruz. Sergimizin açılışında anlam ve önemini belirtmek üzere Osmaniye Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İsrail Avcı'yı
Valim, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli Genel Başkanlarım, Emniyet Müdürüm, Milli Eğitim Müdürüm, basın yayınımızın şube müdürü, çevre cemiyet başkanlarımız, siyasi partimizin temsilcileri ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri. Öncelikle Osmaniye Belediyesi'nin Kurtuluş Bayramı etkinlikleri kapsamında 94. yıl dönümünde Osmaniye Gazeteciler Cemiyeti ve Karikatürcüler Derneği Genel Merkezi ile birlikte organize ettiğimiz karikatür sergimize hoş geldiniz. Osmaniye Gazeteciler Cemiyeti olarak Osmaniye'nin Kurtuluş Bayramı etkinlikleri kapsamında istedik ki Osmaniyeli gazetecilerin de bir çorbada tuzu olsun. Biz de Karikatürcüler Derneği Genel Merkezi ile görüşerek böyle bir organize planladık. İnşallah bundan sonraki Osmaniye'nin Kurtuluş Yıl Dönümünde ve önümüzdeki süreçte Osmaniye Gazeteciler Cemiyeti'nin sosyal aktivitelere daha çok imza atacağını buradan beyan etmek istiyorum. Katılımınız için herkese teşekkür
Tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Resmi.
Şu anda izlediğiniz sergi Türk mizahının piri olan Nasrettin Hoca adına düzenlediğimiz Uluslararası Nasrettin Hoca Karikatür Yarışması'nın ödüllü karikatürleridir. Sizlere sunmaktan onur duyuyoruz. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Birinciye 5 dolar, 5 tane 1000'er dolar.
Bu başkanların
Sizin kaç yıldır burada aracılığınız var? Ne var burada? Açık mı? Ne yapıyorsunuz? Ne?
Geçen bir ay önce Biga'daydı. Çocuklar Devleti Kahvesi.